Bunu böyle yaptığımız zaman yani ne çivi ne dikiş, sadece orijinal ham maddesiyle aynı. Sabahleyin geldiğim zaman her şey malum, malzemenin hepsini yeri yerine bırakıp düzgün bir şekilde tozunu ve raflarımı hepsini olduğu yere bırakıyorum malzemelerimi. Biz yaklaşık bu sektörde 35 yıldır bu sektörün içindeyiz. Bu sektör gerçekten güzel bir meslektir. Ama şimdi devir gittikçe, değiştikçe gerçekten nasıl diyeyim ki yani tamam kıymetli, yani hiçbir zaman kaybolmayan bir sanattır. Ama gel gelelim şimdiki nesil kirlidir diye rağbet görünmüyor. Dikkat ederseniz her bir köşe başında berber. Ama emin olun ki bu kundura işi berberden daha güzel. Yani daha da rağbet gören bir iştir. Ölmeyen bir meslektir. Yani ben 3 çocuk babasıyım. Çocuklarımı okuttum. Gerçekten yani geliri de güzel bir meslektir. Ama maalesef terk edilmeye yüz tutmuş. Şimdiki nesil kıymetini bilmiyor. Sonbahar kışa yaklaştığımız zaman daha da yoğunlaşıyoruz. Millet kışlık ayakkabısına çıkartıp onarımını yapıyor. Malum bu enflasyondan dolayı rağbet gayet yani çok görünüyor. Böyle geceleyin saat 3'lere, 2'lere kadar çalışıyoruz iş sezonunda. Hani bu ilk başlangıcıdır. Daha da gerçekten yoğun tempo sürecimiz önümüzdeki aylarda başlayacaktır. Şimdi Bir ayakkabı, düzgün bir ayakkabı almak istiyorsanız 10 bin liradan, orta minimum, orta kesim 5 bin liradan aşağı değildir yani. Ha, bu 1,5-2 bin lira, 1000 liralık ayakkabılar dediğimiz onlar emitasyon. Emitasyon da dediğimiz bu çöpten geri dönüşüm yapılan ayakkabılara denir. Malum bu da hep hastalıktır. Şimdi günlük 50, 40, 60 yani biz eğer zaten iş tutarsak sabaha kadar da çalışsak gerçekten bitmez yani. Çünkü hani bir ayakkabıyı tamir etmek için 1,5-2 bin lira, 600 lira, 700 lira gibi değişiyor. Malzemesine göre, tabii ham maddesine göre değişiyor. Ama tabii şimdi eski ustalar da tabii hani yeni nesil yetişmiyor ya. Eski ustalar da pek nadir kalmış. Yani bu sanatı malum bu yani terk edilmeye yüzü tutulmuş bir sanattır. Şimdi bu titizlik yetiştiren kişi çok önemlidir. Benim ustam gerçekten Allah razı olsun, sizden iyi olmasın, çok değerli bir insan. Hani özür dilerim diyorlar ya, at atı yanına bağlasan ya huyunu ya suyunu misali. Benim ustamla doktor yan yana gelseler gerçekten ustama diyerdim işte bu kunduracı değil doktordur, doktora kunduracı diye hitap ederdim. Şimdi yetiştiren kişi çok önemlidir. Titizliğim şöyle işte ustamdan gelme. Bir yani ustanın yetiştirilmesi çok önemlidir. Sabahleyin geldiğim zaman normal düzgün bir şekilde tozunu alıyorum. Buranın paspasını vuruyorum. Düzenli bir şekilde ayakkabıları hepsi yeri yerine koyuyorum. Biraz da ufak da olsun ustadan kalma simerstik hastalığım <laughs> var diyebilirim.